Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de evlilikle alakalı, evliliği teşvik etmekle alakalı ayetler var. Bununla beraber hadislerde de birçok hadiste de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam evliliği teşvik ediyor. Hatta ne diyor? Evlenin, çoğalın, ben kıyamette sizin çokluğunuza iftihar edeceğim buyuruyor. Bununla alakalı tabii çok hadis var. İşte evlilik, evlenen dinin yarısını tamamlamıştır gibisinden hadisler var. Dün Kütüb-ü Sitte'de bir yer okurken 3. cildinde Hazreti Ömer'in bir ifadesi var. Çok dikkatimi çekti. O yüzden bu meseleyi seçtik. Hazreti Ömer diyor ki 3 günlük ömrümün kaldığını da bilsem yine evlenirdim diyor. Yani 3 gün ömrüm bile kalsa mutlaka evlenirdim diyor. Üstad ne diyor mesela bir yerde? Bekarlık bikarların kârıdır diyor. Bekarlık bikarların kârıdır. Yani bekarlık, bikar yani zarar eden, yani kârsız demek bikar. Onların kârıdır diyor. Bununla alakalı tabii birçok ulemanın da ifadesi var. Fakat hali hazırda yine 2 gün önce bir istatistik radyoda işittim. Diyor ki Mustafa abi radyoda 2023 yılında 173 bin kadar boşanma var Türkiye'de. 2024'te Deniz Acım 180 küsür bin. Yani 500 küsür bin insandan 170 küsür bini boşanmış. Yani her 3 evlilikten birisi boşanmayla neticelenmiş. Şimdi bu kadar teşvik var evliliğe. Fakat bu taraftan bu kadar boşanma var. Şimdi hanımefendileri işte gelen mesajlara göre dinlediğimizde diyorlar ki hocam evlenecek adam yok diyor. Şimdi yakın çevremizdeki beylerle konuşuyoruz ve internettekiler de mesaj atıyor. Evlenecek hanım yok diyor, tamam. <laughs> Demek ki iki taraflı bir arayış var. Arayış söz konusu. Bununla alakalı yani neden bu kadar boşanmalar artmış? Problemlerin temelinde ne var? Belki bu dersi dinleyen hanımlar belki şey olacak, yani biraz kızacaktır ama işin hakikatine burası temas edecek. Zahiren baktığımızda ekonomik sebepler, bir takım böyle ahlaki meseleler var. Fakat işin en temelinde ne var? Onunla alakalı hakikaten ta 100 sene önce yazılmış, belki bugüne reçete olacak bir yer. 24. lemada ehli iman için ahiret hemşerilerim olan kadınlar tayfesi bir muhaveredir kısmının ikinci nüktesinde bu konunun hakikaten yani hem reçetesi hem de panzehiri hem de çözümü gibi okuyalım. İkinci nükte, bu sene inzivadayken ve hayat-ı içtimaiyeden çekindiğim halde bazı nurcu kardeşlerimin ve hemşirelerimin hatırları için dünyaya baktım. Benimle görüşen ekseri dostlardan kendi ailevi hayatlarından şekvalar işittim. Eyvah dedim. İnsanın hususen Müslümanın tahassüngahı ve bir nevi cenneti ve küçük bir dünyası aile hayatıdır. Bu da mı bozulmaya başlamış dedim. Sebebini aradım. Ta o zaman şikayetler var aile hayatıyla alakalı. Mesela sahabelerle alakalı okuduğumuz kıssalarda yani aile hayatından şikayet eden sahabeler var mı? Var. Büyük zatların var mı? Var. Hatta sahabelerden birisi eşi vefat ettikten sonra 3 defa gidip kabrinin başına boş ol, boş ol, boş ol diyor. Normalde tabii Zaten evlerini yani vefat edince zaten nikah gidiyor da. Yani bunu niye söylemiş? Yani o kadar çekmiş ki eşinden. Yani ben boşarsam bir başka ashabtan birisi onu kendisine alır. O sıkıntı çekmesin diye yüce bir fedakarlık neticesi olarak yani ömrünün sonuna da ona sabretmiş ya. Yani bu şikayetler bu zamana has bir şey değil. Eski zamandan beri olan bir şey ve hep olacak kıyamete kadar yani. Şimdi diyor ki burada bu da mı bozulmaya başlamış dedim ve sebebini aradım. Mustafa abi ilk soru size. Neden? Ya sebepleri ne olabilir? Yani bu boşanmaların veya evli aile içi problemlerin temelinde ne olabilir?
Ferdiyet duygusunun ağır basması.
Ne duygusunun?
Ferdiyet yani biraz bencillik, egoist bir yaklaşımla sen değil ben bilirim, ben şöyle yaparım.
Ferdiyet. Olabilir.
O anlamda insana en büyük sıkan o. Yani biz değil ben olmak en büyük problemlerden biri.
Evet. Tamam. Hasan abi. Şeytan.
Eve girerken selam verme.
Eve girerken selam vermemek.
En büyük
Bence etkendir. Değil mi? Deniz abi, neden aileler böyle bozulmaya başlamış?
Kıyaslama. Sosyal medyaya kıyaslama bence.
Vallahi en büyük bence etkenlerden birisi bu. Yani kıyaslama değil mi? İnternete bakıyor yani neden bizde böyle şeyler yok diyor. Ona ne diyor külliyattaki ifadeyle? Görenek belası. Görenek belası. Yani onda var bende niye yok gibi.
Hatta görünek putu, yani putlaştırıyor insanları bazen.
Evet. Şimdi biraz daha detaya inecek. Okuyalım. Neymiş? Bildim ki nasıl İslamiyet'in hayatı içtimaiyesine ve dolayısıyla dini İslam'a zarar vermek için gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesatıyla sefahate sevk etmek için bir iki komite çalışıyormuş. Aynen öyle de biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim ve bildim ki bu milleti İslam'a en dehşetli bir darbe o cihetten geliyor. Şimdi dedik ki hakiki sebebi nedir? Bu ailedeki bozulmaların sebebini aradım. Bildim ki nasıl İslamiyet'in hayatı içtimaiyesine ve dolayısıyla dini İslam'a zarar vermek için gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesatıyla sefahate sevk etmek için bir iki komite çalışıyormuş. Aynen öyle de biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hisset. Şimdi bizim ülkemizde, yani ülkemizdeki o son istatistikler, yani doğum oranı 1.7'ye kadar düşmüş. Aile başına düşen 1.7'ye kadar düşmüş. Yani tabii batıda çok daha düşük, doğuda biraz daha fazla. Doğu biraz da bu işi dengeliyor yani. Şimdi boşanmalar artmış değil mi? Evlilikler azalmış, insanda bir çekinge var. Temelinde ne var? Bir iki komite ciddi manada çalışıyormuş diyor. Şimdi hatırlarsanız video göndermiştim o Yahudilerin mahallesinden. Her birisi 4-5 çocuklu. Bunlar sıradan Yahudiler. Bir de Haredi Yahudileri var. 6, 12, 18 çocuk yapıyorlar Mustafa abi. Yani bizlerdeki bir, onlardaki 6. Yani onların 6 bizdeki bir başlangıç noktası gibi. Şimdi başka milletleri Çıplaklığa, evlenmemeye, çocuk sayısını azaltmaya teşvik ederken kendi aralarında böyle çoğalmaya başlıyorlar ya. Mesela bizim ülkemizdeki o komitelerin yani direkt olarak çocuk yapmayın, yani evlenmeyin demekten ziyade ne diyorlar mesela? 1. Bakabileceğin kadar çocuk sahibi ol. 2. Bir tane çocuk olsun, eğitimli olsun. 3. Anneliği evde küçümsemek. 4. Kadını çalışma hayatına teşvik etmek. Yani süslü sözlerle geliyor sana bana. Direkt gelip kardeşim evlilik yapma, biz sizin nüfusunuzun çoğalmasını istemiyoruz, kendimizin çoğalması lazım demiyor ki zaten yani. O yüzden bazı komitelerin hususen yani bazı zaruri meslekler müstesna kadınları her sektöre teşvik etmesinin temelinde bu plan var. Nüfus politikası yani. Sayıyı azaltmak. Çünkü evlenen aile çocuklarına bakın mesela, çocuk sayısı ya yok ya da çok az değil mi? Kedi köpek beslemeleri vesaire bunlarda bu var yani. O yüzden yani hatırlarsanız bir ailenin devamlılığı diyor. Bir ailenin devamlılığı kadın ve koca arasındaki karşılıklı emniyetle devam eder. Açık saçıklık o emniyeti, o güveni ne diyor? Kırıyormuş değil mi yani? Allah Allah. Demek ki her sektörde bu kadar insanın var olması arka planda başka planlara işaret ediyor Mustafa abi. Bunu görmek lazım. Cenab-ı Hak ehli imana fark ettirsin yani. Evet ve bildim ki bu milleti İslam'a en dehşetli bir darbe o cihetten geliyor. Ben de siz hemşerilerime ve gençleriniz olan manevi evlatlarıma katiyen beyan ediyorum ki kadınların saadet-i uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyeleri de ve fıtratlarındaki ulvi seciyelerinde bozulmaktan kurtulmanın çare yeganesi daire-i İslamiye'deki terbiye diniyeden başka yok. İslami terbiye. Ailenin muhafazası için de neslin ıslahı için de hep İslami terbiye. Rusya'da o biçare tayfenin ne hale girdiğini işitiyorsunuz. Risale-i Nur'un bir parçasında denilmiş ki aklı başında olan bir adam refikasına muhabbetini ve sevgisini 5-10 senelik fani ve zahiri hüsnü cemaline bina etmez. Belki kadınların hüsnü cemalinin en güzeli ve daimisi onun şefkatine ve kadınlığa mahsus hüsnü siretine sevgisini bina etmeli. Ta ki o biçare ihtiyarlandıkça kocasının muhabbeti ona devam etsin. Değil mi? Mesela hiçbir şey yerinde kalmıyor. Erkek ihtiyarlıyor, kadın ihtiyarlıyor. İki taraflı bir çirkinleşme söz konusu var. İman devreye girmezse çirkinleşmenin neticesi olarak insanlar ne yapıyor? Karşılıklı soğumaya kadar gidiyor değil mi? Netice olarak veriyor. Fakat iman devreye girince benim eşim şimdi çirkin de olsa ebedi bir güzelliği var diyorsunuz. Doğru mu? Ve ona katlanıyorsunuz tabiri caizse yani. Fakat iman penceresiyle bakmasa meseleye daima gözü nerede oluyor? İki taraflı, hep dışarıda oluyor. Hatırlayın, her 10 tane kadından bir tanesi kocasından daha güzelini görmezmiş. 9'u görüyor yani. Ve her 20 erkekten de bir tanesi eşinden daha güzelini görmüyormuş. Yani her 20 erkekten 19'u kendi eşinden daha güzelini görebiliyor. Şimdi açık saçıklığın olduğu devri düşünün. Adam sokağa çıkıyor ve kadın sokağa çıkıyor. İster istemez kendi evindeki eşiyle ve hanımıyla kıyaslamıyor mu? Kimse kendini kandırmasın. Kıyaslıyor değil mi? Aynı güzelliği evde bulamayınca ne oluyor? Soğukluk meydana geliyor. Ve boşanmaları netice veriyor yani. Bir sebebi de bu. Devam edelim.
Çünkü onun refikası yalnız dünya hayatındaki muvakkat bir yardımcı refika değil, belki hayat-ı ebediyesinde ebedi ve sevimli bir refikayı hayat olduğundan ihtiyarlandıkça daha ziyade hürmet ve merhametle birbirine muhabbet etmek lazım geliyor. Şimdiki terbiye-i medeniye perdesi altındaki hayvancasına muvakkat bir refakattan sonra ebedi bir müfarakata maruz kalan o aile hayatı esasıyla bozuluyor. Hayvancasına muvakkat bir birliktelik. Yani tamamen hani iki türlü muhabbet var değil mi? Birisi manayı harfi, öbürü manayı ismi. İsim yani ismen sevmek, cismini sevmek, mesela güzelliğini sevmek, kaşını gözünü sevmek. Ama manayı harfi Allah hesabına, Allah'ın bir emaneti olarak sevebilmek. Kolay bir mesele değil ama hani o manayı ismi dediğimiz o hayvancasına muhabbet manası kusur merkezli bir evliliği netice veriyor Mustafa abi. Yani mesela ilerleyen dönemdeki onun çirkinleşme halini insan ilk dönemde görebilse ve hissedebilse evlenemez belki de. İman o kusuru setrediyor yani. Yani gördürmüyor. Hem Risale-i Nur'un bir cüzünde denilmiş ki bahtiyardır o adam ki refikayı ebediyesini kaybetmemek için saliha zevcesini taklit eder, o da salih olur. Hem bahtiyardır o kadın ki kocasını mütedeyyin görür, yani dindar görür. Ebedi dostunu ve arkadaşını kaybetmemek için o da tam mütedeyyin olur. Saadet-i dünyeviyesi içinde saadet-i uhreviyesini kazanır. Onu ben müşahede ediyorum. Yani evlilikte hangisi daha güçlüyse, kadını veya erkeği, imani nokta daha güçlüyse ve onda sebat etse diğer taraf zamanla ona tabi olabiliyor. Ama mesela iki taraf da zayıfsa ve daha zayıf olan sefahetteyse ona zamanla, tabi diğerinin de iman derecesi düşükse ne oluyor? Mesela sefahate doğru kaydırıyor insan kendisini. O yüzden üç türlü sabır vardı değil mi? İbadet üzere sabır, musibete karşı sabır, bir de günahlara girmemeye karşı sabır. Sabretmek yani. Evlilikte de böyle. Evlilik katlanmak aslında. Yani şu an yani toz pembe bir evlilik dizilerde bile yok artık ya. Değil mi? Yani burada biz şunu kaçırıyoruz. Yani evlenecek kimse yok, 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 yok. İnsan kendi imtihandan kaçıyor aslında. Yani burada katlanmak dedik ya evlilik. Yani o kusurunu bileceksin. Zaten hatırlarsanız Hayat abi mi diyordu? Yani çocuklar üzerinden Allah anne babayı terbiye ediyor diyordu ya. Çocuklar üzerinden Allah anne babayı terbiye ediyor aslında. Yani evlilikteki problemler karşılıklı iki cinsi de terbiye etmeye vesile oluyor. Katlanırsa insan. Ama katlanmazsa kendi bileceği bir iş. Bedbahtır o adam ki sefahate girmiş zevcesine ittiba eder, vazgeçirmeye çalışmaz, kendisi de iştirak eder. Bedbahtır o kadın ki zevcinin fıskına bakar, yani günahına bakar, onu başka bir surette taklit eder. Veil o zevç ve zevceye ki birbirini ateşe atmakta yardım eder. Birbirini ateşe atmakta yardım eder. Ama mesela imkanı olduğu halde evlenmeyenler de bir nevi kendisini ateşe atıyorlar aslında. İmkanı, bak hatta o ulema ne demiş biliyor musunuz? Kadın ve erkek belli bir yaşa gelir, evlilik çağına gelirler ve aileleri, babası hususan onları evlendirmezse çocuğun gireceği günahtan Allah onu da mesul eder diyor Mustafa abi. Çünkü teşvik etmek lazım evliliği yani. Çünkü bekarlık hakikaten çok tavsiye edilen bir şey değil. Ulema mabeyinde hususen Çok ciddi teşvik var. Yani medeniyet fantazilerini birbirini teşvik eder. İşte Risale-i Nur'un bu mealdeki cümlelerinin manası budur ki bu zamanda aile hayatının ve dünyevi ve uhrevi saadetinin ve kadınlarda ulvi seciyelerin inkişafının sebebi yalnız daire-i şeriattaki adab-ı İslamiyet'te olabilir. Kadınlarda iki tane şey var, hissiyat var. Birisi ihlas, öbürü şefkat, değil mi? Bu iki seciye inkişaf etse diyor toplumsal hayatta fütuhat meydana gelir. Fakat komiteler bu iki tane seciyeyi ne yapıyor? Kullandırmıyor işte. O yüzden dikkat ediyorum. Çocuk bakma zahmetine katlanmayanlar birkaç tane hayvana bakma zahmetine katlanıyorlar. Şimdi annelikte böyle bir hissiyat var. Yani o şefkati bir yere akıtması lazım. Çocuğu akıtamayınca nereye akıtıyor onu? Kediye bakıyor, köpeğe bakıyor mesela. O da bir ihtiyaç. Avrupa hep böyle şu anda yani. Nüfus çok az, artıyor. Şu an orada anlatıyorum mesela Müslümanların ortalama 5-6 çocuğu var. Avrupaların ya bir ya hiç. O yüzden mesela 2035'lerde Avrupa'daki Müslüman nüfusu %25 olacak diyorlar Avrupa'ya kıyasen. Devam edelim. Şimdi aile hayatında en mühim nokta budur ki kadın kocasında fenalık ve sadakatsizlik görse, o da kocasının inadına kadının vazifeyi aileviyesi olan sadakat ve emniyeti bozsa, aynen askerideki itaatin bozulması gibi o aile hayatının fabrikası zirü zeber olur. Demek ki kadının vazifesi aile hayatında müdürü dahili diyor ya, İçişleri müdürü gibi. Sadakat ve emniyet. Yani evin içerisinde onu temin etmesi lazım yani. <clears throat> Belki o kadın elinden geldiği kadar kocasının kusurunu ıslaha çalışmalıdır ki ebedi arkadaşını kurtarsın. Yoksa o da kendini açıklık ve saçıklıkla başkalara göstermeye ve sevdirmeye çalışsa her cihette zarar eder. Allah Allah. Açıklık saçıklıkla göstermeye çalışsa her cihette zarar eder. Hatırlayın bir vakit diyor. Eskişehir hapishanesinin penceresindeyken karşı tarafta lisenin bahçesinde kızlar raks ediyorlardı, değil mi? Dans ediyorlar. Birden 50 sene sonraki halleri manevi sinemaya bana gösterildi. Çokları diyor toprak olmuşlar, azap çekiyorlardı. Çünkü sağ kalanlar da diyor gençliklerinde iffetlerini muhafaza edemediklerinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlardı yani. Yani insan o açık saçıklığın, tabi bu kadına erkeği karşılıklıdır ha. Adam bakıyoruz bazen yani hanımefendi çarşaf giymiş, adam yanında neredeyse şortla geziyor. Bu da bir çirkin, bu da tesettürsüzlük aslında yani. Tesettür erkeğe de farz ya. Hatta inen ayet ilk başta biliyorsun erkeğin gözlerine iniyor yani. İlahir. Şimdi her cihette zarar eder. Çünkü hakiki sadakati bırakan dünyada da cezasını görür. Yani kadını da erkeği de karşılıklı bir sadakatsizlik söz konusu olsa bırak ahireti, dünyada bile Allah onun cezasını gösteriyormuş. Çünkü namahremlerin nazarından fıtratı korkar, sıkılır, çekilir. Namahrem 20 erkeğin 18'inin nazarından istiskal eder. Erkek ise namahrem 100 kadından ancak birisinden istiskal eder. Bu da başka bir istatistik. Her 20 erkekten 20 kadından 18'i başka bir erkeğin bakışından diyor sıkılır. Erkek içinde namahrem 100 kadından ancak birisinden istiskal eder. Erkek. Yani 100 kadından 99'u erkeğe baktığında erkeğin hoşuna gidiyormuş. Birisinin sadece hoşuna gidiyor. Herhalde çok ileri derece birisi yani.
Değil mi? Ha, yani kolay bir şey değil yani. Kadın o cihette azap çektiği gibi sadakatsizlik ittihamı altına girer, zafiyetiyle beraber hukukunu muhafaza edemez. Elhasıl nasıl ki kadınlar kahramanlıkta, ihlasta, şefkat itibariyle erkeklere benzemedikleri gibi. Şimdi mesela kadını her alanda çalıştırmaya çalışmak. Mesela traktör satan bir pazarlamacının kadın olmasına ne gerek var? Düz mantık. Doğru mu? Ne gerek? Traktör satıyor yani. İşte orada dişiliğini kullanıyor ya, sattırmaya çalışıyor. Biz fuarlara gidiyoruz. Bütün satıcılar hep bayan yani. Bilerek yapıyorlar bunu. O işin bereketi olur mu Allah için soruyorum ya. Bence olmaz. Olmuyor da zaten yani. Hani imkanı olduğu halde ve zaruri meslekler değilse hanımefendileri orada sırf bu maksatla çalıştırmak o işin bereketini kaçırmaya sebep olur. Evet. Onun için fıtratlarıyla ve zayıf hilkatleriyle namahremlerden şiddetli korkarlar ve çarşaf altında saklanmaya kendilerini mecbur bilirler. Çarşaf. Üstad çarşaf diyor. Zübeyir abiye sordum bunu. Ayetin bahsettiği cilbap manası var ya, en muvafığı çarşafmış.
Kalesidir diye.
Kalesidir diyor üstad. Yani hani üzerinize örttüklerinde tanınmayasınız diye örtü diyor ya. Suret tanıtıyor değil mi insanı? Yani evet, tesettürde esas nedir? Üçtür değil mi? Teni görünmeyecek, geniş olacak. İşte el ayak yüz harici değil mi? Mana gözükmeyen. Bir de dar o geniş olacak yani vesaire. Bu ölçüye dikkat edilirse bölgesel farklılıklar, coğrafi standartlarına insanlar farklı kıyafetler giyebilirler. Bu herhalde işin belki ruhsat boyutudur. Tahminen söylüyorum. Herhalde işin takva boyutu çarşafa giriyor Mustafa abi. Yani tanınmamak gibi. Hatta bazı hanımefendiler burnunu çıkarıyor değil mi? Niye? Çirkin görünmek için. Nasıl bir seviye yani? Nasıl bir seviye? Şimdi boy boy kendilerini internette orada burada teşhir edenleri düşünün yani. Bunlar hep boşanmanın kapısını aralıyor. Allah muhafaza. Evet. Onun için fıtratlarıyla ve zayıf hilkatleriyle namahremlerden şiddetli korkarlar ve çarşaf altında saklanmaya kendilerini mecbur bilirler. Şimdi geçen hafta işte Kudüs'teyken Yahudi mahallesinde bir aile gördüm Yahudilerden. Çocuklar fötr şapkalı. Adam da fötr şapkalı. Herhalde bizi kıskanmışlar. Bizden fötr şapkayı almışlar. Yani bizi taklit etmişler yani. Hanımefendinin abi çarşaftı. Bildiğin çarşaf. Siyah. Şu bizim gördüğümüz var ya. İster istemez şu soru akla geldi ve sordular. Yani çarşaf bir Yahudi kıyafeti mi? Dolayısıyla biz çarşaf giyerekten onlara mı benzemiş oluyoruz? Dolayısıyla çarşafı çıkarmamız mı gerekir? Nasıl bir fetva buluyorlar kendilerine yani? Evet, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam kim bir kavme benzerse o onlardandır demiş. Bakın işin özeti şu. Şimdi biliyorsunuz semavi inançlar, mesela işte Musevilik, işte Hristiyanlık ve İslamiyet. Hepsi esasında bunlar nedir? İslamiyet midir? İslamiyettir. Diğerleri bölgesel şeriatlar mıdır? Şeriatlardır. Yani bazı inançların bazı kesimleri halen fıtratını muhafaza etmeye çalışıyor.
O noktada şu an bizdeki tesettürün mesela işte tunik boyutuna inmesi, işte pantolon boyutuna inmesi zamanla bozulmanın alameti midir? Öyledir. Bizim içimizde halen kendini bozmayanlar var mı? Kendilerini muhafaza ediyorlar mı? Sabrediyorlar mesela. Sabrediyorlar değil mi? Şimdi mesela Osmanlı'ya gittiğimizde opera dediğimiz şu anki Beyoğlu Taksim tarafında biliyorsunuz yani Hristiyan ve Yahudiler dahi çarşaf girmeye mecburdu. Açık gezemezlerdi mesela. Fakat Müslümanların diyor alameti farikası neydi orada? Peçe takarlarmış. Yani diğerlerine peçe takmak yasak. Müslümanlar da ayırt edilmek adına peçe takarlarmış. Yani evet, ayet direkt çarşafı emretmiyor. Çarşaf bu noktada bir azimet gibi, yani tanınmamak, bilinmemek, yani zarar görmemek adına bir tercih gibi anlaşılabilir. Dolayısıyla burada onların çarşaf giymesi onların aslında İslamiyet'i taklit ettiği anlamına geliyor. Bizlerin onu taklit ettiği anlamına gelmiyor. Gelmemesi de lazım. Şeytan bu noktada bizleri kandırmasın. Evet. Son paragraf, burayı da okuyalım inşallah. Fakat ne dedi burada? Çarşaf altında saklamaya kendilerini mecbur bilirler. Çünkü erkek 8 dakika zevk ve lezzet için sefaate girse ancak 8 lira kadar bir şey zarar eder. Fakat kadın 8 dakika sefaatteki zevkin cezası olarak dünyada dahi 8 ay ağır bir yükü kaldırmadı, karnında taşır ve 8 senede o hamisiz çocuğun terbiyesinin meşakkatine girdiği için sefaatte erkeklere yetişemez, 100 derece fazla cezasını çeker. Az olmayan bu nevi vukuat da gösteriyor ki mübarek tayfe-i nisaiye fıtraten yüksek ahlaka menşe olduğu gibi fısk ve sefaatte dünya zevki için kabiliyetleri yok hükmündedir. Erkek gibi değil yani. Yani kadın ben erkek gibi olacağım dese ve sefaate girse, kahramanlık gösterse taşıdığı diğer ulvi latifelerden dolayı mesela şefkat hissi, ihlas, sadakat gibi manalar onların erkek gibi sefaate girmesinin önünü kapatıyormuş. Yani zahiren girse de kalben ve ruhen bunun ızdırabını çekiyormuş. Demek onlar daire-i terbiye-i İslamiye içinde mesut bir aile hayatı geçirmeye mahsus bir nevi mübarek mahlukturlar. Güzel bir cümle. Demek onlar, yani Nisa tayfesi, daire-i terbiye-i İslamiye içinde mesut bir aile hayatını geçirmeye mahsus bir nevi mübarek mahlukturlar diyor. Ama hocam diyor mesela bu zamanda evlenecek erkek yok. Problem var. Çalışmasak nasıl olacak diyor ya. Evet, haklılık yönleri var. Hakikaten var. Çünkü erkekler de erkeklik özünü yitirmiş. Fakat bu Mustafa abi dai ve muhtazi gibi. Yani biri diğerinden bağımsız değil. Yani kadınların bu hale gelmesi erkeklerdeki problemle alakalı. Erkeklerin de bu hale gelmesi kadınlardaki problemle alakalı. Yani karşılıklı bir hak ediş var burada yani. Cenab-ı Hak her kavme hak ettiğini veriyor değil mi? Bu mübarekleri ifsad eden komiteler kahrolsunlar. Allah bu hemşerilerimi de bu serserilerin şerlerinden muhafaza eylesin. Amin. Hemşerilerim, şimdi hanımlara hitap edilecek burada. Mahremce bu sözümü size söylüyorum. Maişet derdi için, yani geçim derdi için serseri, ahlaksız, frenk meşrep bir kocanın tahakkümü altına girmektense. Şimdi hanım efe evlenmek istiyor Hasan abi. Kadın evlenecek fakat evlenecek aday bulamamış ya. Ona gelen adaylar da serseri, frenk meşrep değil mi? Namazı yok, ibadeti gevşeklikleri var. Böyle bir kadın evlense mi daha iyidir onunla evlenmese mi? Bak bu hepimiz kız babasınız ya.
Evlenmez.
Evlenmese daha iyidir. Evlenmesi daha iyidir. Bu da Üstad öyle söylüyor. Ne diyor? Maişet derdi için, geçim derdi için serseri, ahlaksız, frenk meşrep bir kocanın tahakküm altına girmektense fıtratınızdaki iktisat ve kanaatle köylü masum kadınların nafakalarını kendilerini çıkarmak için çalışmaları nevinden kendinizi idareye çalışınız, satmaya çalışmayınız. Kendini idare et diyor. Fıtratındaki kanaat seni kocasız bir hayata mecbur biliyorsa, o fıtratı, yani senin şu anki durumun kocasız bir hayata teşvik ediyorsa, senin diyor fıtratın kanaat buna yeterlidir diyor. Şayet size münasip olmayan bir erkek kısmet olsa, fakat baktın ki evlendiğinde namazında, niyazında hiçbir problem yok. Bak adam sonradan baktın ki sıkıntılar yaşadı. Bir şey, bir belli bir vartaya girdi. Namazı bıraktı falan. Böyle sefada günahkar oldu vesaire. Şayet size münasip olmayan bir erkek kısmet olsa siz kısmetinize razı olunuz ve kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle o da ıslah olur.
Yani işe baş koyduktan sonra artık
Evet, öyle anlaşılıyor. Yani onun fıtratındaki, ya şöyle bak mesela imtihan olacak mıyız Mustafa abi? Yani ticaret de olmasa evli olacak mı Hasan Hocam? Yani aile hayatında olmasa çocuk da olacak. Niye? Bu imtihan ayetle sabit ki diyor, biz sizi yılda bir iki defa imtihan ederiz diyor mu? Diyor. Yani orada şunu anlıyor benim anladığım kadarıyla. Fıtratınızdaki kanaatle diyor siz kısmetinize razı olunuz ve kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle o da ıslah olur. Yani o kadındaki o ihlas ve sadakat şunu anlat, onlara ders veriyor. Senin imtihanın bu. Buna sabret ve sen dua et ciddi manada. İnşallah senin kanaatinle o da zamanla sana tabi olacak. Var mı vukuatı? Var değil mi yani? O yüzden geç anlatıyorlar. İşte gelinliği İtalya'dan gelmiş. Yani çamaşır makinesi şu ülkeden gelmiş. İncek'te işte villaya taşınmışlar. 5 ay sürmüş hocam evlilik. 5 ay. Nasıl olacak?
maddeye yatırım, manaya yatırım olmazsa
He, olmaz. Yani kanaatin hakim olmadığı insanlarda istediğin kadar eşyanın kalitesi artsın, onları mutlu edemezsiniz. Yoksa şimdiki işittiğim gibi mahkemelere boşanmak için müracaat edeceksiniz. Bu da haysiyeti İslamiye ve şerefi milliyemize yakışmaz. Böyle bir abi biliyorum, biliyor musunuz? Eşiyle hiç anlaşamıyor. Çok sıkıntılı. Çocuklarını muhafaza etmek ve kendisi de bu manayı bildiği için yani İslamiyet'e zarar gelmesin diye haşa sabrediyor. Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmeyen helal neydi?
evlilik.
Boşanmak değil mi? Boşanmak. Evet. Cenab-ı Hak neslimizi muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.